İran'da da epey bugün karışıklık var. Yani
İran'daki karışıklık, bakın ben şahsen İran'daki bu rejimi insanlığa karşı bir rejim olarak görüyorum. İnsan ırkını ezmek isteyen, kadınları beş paralık etmek isteyen, kadınları kafalarını örtüp ama onları köle gibi kullanmak isteyen, sesini soluğunu kesen, insanlıktan nasibini almamış çağ dışı bir rejim. Allah aşkına bu kadar iğrenç bir rejim olabilir mi ya? Bir insanın başını bilmem şey yapmamış diye sen alıyorsun, bir de dini kullanıyorsun. Terbiyesiz herifler orada öldürüyorlar kadını. Ondan sonra bakın bu rejim dünyanın en lanet rejimidir. Bu rejim Türkiye'de yıllarca bunlar ihraç etmek istediler bu rejimi. Ama Türkiye'de dinciliğin, din istismarcılığın, dine dayalı bir siyasetin ülkeyi nasıl hale getirdiğinin en güzel örneği İran'dır. Çünkü ülkede ses çıkmıyor. Ya düşünsenize bir açık hava hapishanesi. Hiçbir sesiniz soluğunuz yok. Kadınlar, hiçbir kadın olması, yani adı kadın. Hiçbir şey yapamıyorlar. Sadece erkeklere çok affedersiniz seks için, evlenmek için, dördüncü, beşinci eş olmak için yaratılmış sanki bir ırk gibi görüyorlar. Bunlar
zaten bir pasif direniş var. Halkta da tepkisini.
bence İran rejiminin yıkılması lazım.
Evet.
Bakın bu yine de söylüyorum, nasıl ki tekadam diktatörlükleri var ya, onların kötü sonuçlarından bazılarının ders alması gerekir diyorum ya.
Fransa hiç rahatsız değil.
Şimdi ikinci şeyi söylüyorum. Aklında din faşizmi uygulamak isteyenlerin de bundan ders alması lazım. Din istismarcılığı ve faşizmden ülkeyi nereye götürdüğünü, o kadınlarımızın dini duygularını kullanıp sonra onları köleleştirdiklerini, esirleştirdiklerini en ufak şekilde, ya bunların hepsi o taşlayan insanların hangisi namuslu Allah aşkına ya? Kadını bilmem kafasını hafif açmış diye neymiş, din adını orada öldürtüyorlar. Polis karakolunda ölüsü çıkıyor. Aşağılık bir adamlar ya bunlar. Hepsi aşağılık insanlar. Bunlar insan ırkına karşı olan bu rejimlere, işte bak bu rejimleri koruyorlar. Bu rejimleri koruyor. Yıkılması gereken bu rejimler.
Tabii Fransa'nın zerre kadar sesi soluğu çıkmaz.
Evet.
Yani Suriye'de yaptıkları ettiklerini.
Çıkar mı? Çünkü İslam'ın imajını en kötü kötüleyen bunlar işte.
Yani. Ama şöyle zaten
Bunları ayakta tutuyorlar ki iyice bunlar batsın. Yani bunlar aslında Müslümanlığa düş. Bakın Fehmi Bey, din rejimlerinin ister bu Hristiyan olsun, ister Müslüman olsun, Budist, Teoist, Şintoist ne olursa olsun. Bir ülkede dini rejim varsa anlayın ki orada zulüm vardır. Bak hangi din olduğu önemli değil. Çünkü bunlar o dinin kutsal değerlerini kullanıp suistimal ederek milleti ezmek, paraları ceplerine doldurmak, kadınları esir etmek, seks kölesi olarak kullanmak ve toplumda bütün aile yapısını, değerlerini yok edip zenginleşme aracı haline getirip iktidara kurulmak için yapılıyor. Bu Hristiyanlıkta da olsa aynı, Musevilikte de olsa aynı, Yahudilik, Şintoizm'de de, Teoizm'de de, Budizm'de de, Müslümanlıkta da hep aynı.
Ama şöyle bir şey ekleyeyim size. Anadolu'nun, insanımızın irfanı ve izanı yıllardır rejim ihraç etmek isteyen şeye karşı inanılmaz bir defans gösterdi.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Ama o da bizde, bak şimdi onu da sulandırıyorlar. Mesela şimdi bizde eski Anadolu değil artık.
Hani siz seçim bölgenizde çok iyi bunları, çok iyi bir...
Evet ama artık yavaş yavaş şey oluyor. Bakın mesela yani bir düşünsenize ya bu kutsal dinin seks dışında kullandıkları başka bir şey var mı? Ya nedir bu Allah aşkına? Bu nasıl bir şeydir? Kadın şöyle mi örtünsün? Kadın böyle mi örtünsün? Bak hiç diyorlar mı devlet malı yiyen haramdır diyor mu? İşte fetvayı başka şekilde verip yok bilmem eltiyle evlenilir mi? Yok bilmem kız kardeşinden şu olur mu? Ya bu sapık zihniyetli adamlar bunlardır. Bak İran rejiminin aynısı burada olabilir. Aynısı.
Evet.
Bunlar Anadolu'daki bizim bildiğimiz o hoşgörü Müslümanlık, sabah kalkıyorsunuz Allah'tan korkan, camiye gittiği zaman Allah için dua eden, başka hiçbir beklentisi olmayan, ahiretini düşünen, bu dünyasından çok öteki tarafı düşünen insanlar vardı ya bizim Anadolu'daki. Bu Müslümanlık buydu.
İslam'ı bu insanlardan kurtarmak lazım.
Bugün siyasileşti, siyasete alet edildi. Din mi? Allah için değil, iktidar için yapacaksın. Din mi? Doğruluk için değil, cebini doldurmak için yapacaksın. Din mi? Kadınları köleleştireceksin, seks kölesi olarak kullanacaksın ve taşıyacaksın. Namusu kadının örtüsünde arayacaksın. Senin yemen, içmen, devlet hazinesiyle olan irtibatındaki dürüstlükte aramayacaksın. İşte bu bizim toplumu çürüten bu.